Bugün yine
Tamam tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yine bu korku filminin, korku oyununun devamını getireceğim sizin için.
Arkadaşlar bölümleri geçemeyince Buraklara geldim en son çay.
Evet, ne yapalım dedi, gel kanka. Bak bu kanka şu parlaklığı açabilir miyiz ya?
Kes videoyu da öyle aç.
Arkadaşlar 2 saniye. Arkadaşlar.
Evet, az bir şey kullanıyor böyle. Hiç görmüyoruz önümüzü. Evet.
Gözünüz kör.
Evet, şunu kapat.
Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Oğlum ben facecam'de yokum lan.
Kaçıncı gelişteyiz? Aa, dördüncü.
Dördüncü sen sıçtın.
Aa, sıçtık sıçtık.
Şöyle tut da az da ben gözüm. Heh. <laughs>
Seni görmeye gerek yok aslında, neyse.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Var.
Ananı avradını geliyorlar mı?
Yo yo sakin.
Ben sana gelecekleri zaman söyleyeceğim.
Daha gelmez mi? Daha gelmez dedim saat 12'de.
Aynen.
Bay kirvem.
Bunny. Erik Dalı Bunny. Daha Foxy yok kanka, rahat.
Kirvemle çiğ köfte keyfi.
Bu korkunçtur lan.
Bu korkmuştur lan. Uy.
Vey.
Var mı?
Daha kanka daha bak.
Bak var burada bir şeyler ha.
Kanka şuraya bas. O Foxy'yi gördüğümüz yere.
Tamam dur bir dakika.
Sana öğreteceğim.
Ay kirvem. Tipine.
Hadi. Hadi çıkar gelecek birazdan sana.
Kimse gelmezsin bana. Ben, o birden geliyor.
Buradaki de yok değil mi? Buradaki neydi?
Evet. O tabelanın üstünde yan dönük bir oyuncak kafa varsa demek ki gelecek. Bir de onun hareket etmesi lazımmış neymiş.
Biz geri zekalıyız. Burada çalışıyoruz.
Kanka müzik sesi falan geliyor artık.
Anana. Göz göze geldik bir an. Bakışları nimet nimet. Bu acıdır.
Bu maldır lo.
Evet efendim.
Vey bırak.
Ay.
Kanka sola bakacaksın, çıkar gelmez şimdi.
No bir misin be?
Şarjım bitecek. Sen geçemeyeceksin zaten. Bakayım ben geçebileceğim.
Aha lan.
Foxy. Kanka bu tabelanın üstünde oyuncak olması lazım. Burada oyuncak kafası yan dönük, perde de sağa sola açık olacak.
Bir dakika.
Aha.
Geliyor mu?
Bir baksan.
Bakma yapmayın.
Kanka saat 1 ve şarjın 68, seni tebrik ediyorum.
Diyorum.
No bir misin be?
Irzına girdim be. Irz kırma no 1.
Ay canım.
Bunny geliyor kanka, kameralarla oynuyorsa o gelir. Şimdi şansına Golden Freddy geliyormuş. Ekrana Freddy geliyor ya hani.
Hı.
Sen sordun geliyor mu? O işte Golden Freddy'ymiş.
Oldu senin ne var?
Altın Freddy yani o şey daha güçlü yaratık.
Duvara bana. Yedin kanka yedin.
Ya al şunu ya, oynamıyorum ben.
Yedin kanka.
Ya.
Yedin.
Hazır mısın?
Ya.
Kamera girme, yemezsin.
Senin ağzına sıçmışsın.
O hala olmuyor değil mi?
Bu niye ışık yanmıyor?
Çünkü kanka onu bozdu.
Kaç? Bir işi kaç para biliyor musun sen?
Dur. Bakayım. Eğer gelmezse gelecek büyük ihtimal ama şansa bala belki yırtarız aradan. Karizma modu.
Ver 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 ver. Korkan çocuğu olmaz, ver. O açılmıyor mu artık?
Dinderi aynen.
Bir kamera aç şunu, fake atsana.
Aç kapı yaparsam direkt gelir. Yapayım mı gelsin?
Yok yapma. Ölmeye ne gerek var oğlum?
3 dakika kalmamış. Hey.
Ama kanka Foxy gelecek ama dur dur deniyorum şansımı ya.
Ver ya, ver ya.
Aç ya, aç kamera gitsin. Fail olduk zaten bir kere. O kapıyı niye kapatıyorsun?
Salam aleyküm. Aleyküm selam.
Sıra bende değil mi Murat?
Evet.
Bakalım geçebilecek miyiz? Burak Bey'imiz Samanyolu TV oyunculuğuyla biraz korktuğunu belli etti.
Ben vallahi korkarım.
Bani başlayacak mı şimdi? Daha başlamaz ya. Ne diyor Murat?
Evet.
Ya aslında buralara çok takılmaya gerek yok. O ne kapalı? Daha gelmez.
Adam.
Reis Burak Reis'e kahve keyfi. Videom başlıyor kanka.
Foxy yapma yanarız. Foxy neredesin? Murat kaç dakika gelsin videoya?
Ne?
Bir sayı söyleyeceksin.
Araba. Var.
Araba istiyorsan sokayım seni. 200 like.
Aynen 200 like gelir.
Enes Batur musun la o?
Murat sen 20'yi aşma. 20'nin altında kaç like gelsin?
5 like gelsin şükür edeceğiz.
Kaç like gelsin?
200 like.
Baba gelir.
Attın değil mi? Atmadım. Çıkan mı koştu? Ben şimdi bakacağım diye kemsike diyeceğiz ama neyse. Bir saniye.
Yok mu bu özel benim attığım videoya 5000 izlenme?
O 2000 de like. Var ya kanal direkt 1000 abone aşar.
Çünkü ben olduğum için değil.
Aynen.
Oğlum size ne zaman video atsam değişik bir şey tutuyor zaten.
Ben sana vurayım.
<laughs> Murat.
Yapma. Videoda hem de sen dövmüş şimdi. 200 abone olursa eğer yüzünü göstereceğiz, tamam mı?
Göstererek göstererek. 200 abone kadar sen 2 yaş büyüksün zaten.
Aha. Bak Foxy. Şarjım 70. Saat daha 1.
Vey.
Bir dakika, saat 1'de az önce senin şarjın 68'di değil mi? Evet. Benim daha 70. Pek bir şey kalmamış ama.
Burak Reis.
Yüksek yüksek tepelere el koymasın.
Ev koymasın.
Burak geliyor.
Ben de geldim.
Geliyor, geliyor.
Abi de gözü çevirdi var.
Şöyle güzel oldu yalnız.
Çıkar. Bir.
He.
Bak nerede o? Şu geldi mi bana?
Hayır. Aa, evet bu da geldi. Ondan önce nerede o çıkar? Şimdi gelecek bak. Kimse geleceğiz, hazır ol. Aha bu. Bir dakika. Bunny burada. Freddy yok. Bunny geliyor. İkisine basayım da bakayım.
Hayır.
Golden Freddy.
Yemedik mi?
Kanka hayır hayır, Golden Freddy'nin geleceğini belli ediyor. Ya ben elektriği olabildiğince elime tutayım da Golden Freddy gelirse direkt yiyor çünkü.
Ne saçma şey lan o. Kapat kapat. Geldi. Geldi.
Hiçbirine bakamıyorum, tamam. Buyurun. Ya Bunny geleceksen gel artık. Bunny sistem bozacak ama ya.
İkinci oyun daha güzel bunun. Çocuk çocuk da var.
Direkt. Ha, balon çocuk değil mi? Balon boy. Hi hello. Ona geçeceğiz artık.
Altta falan da geliyorlar bunlar.
He, havalandırmadan. Balon boy. Balon.
Bana orada.
Nerede lan? Kanka bazen çok hızlı geçince ben de göremiyorum. Ama amacım bakayım hızlı geçince şarj gidiyor mu? Yok. Lan.
Geliyorlar ha.
Chica burada. Tamam, Chica gelmesin, Bunny atlatmak kolay. Şey yapmazsa, kimse yaratmasa direkt.
Bu çünkü şey. Bu şey görüyor.
Bunny orada, Freddy gelecek.
Eskiden bak ikinci oyunda maske takabiliyorsun Freddy'nin şeyini.
Burada kapıları kapatıyorum direkt.
Öbürünü de kapatıyor ama öbürünü daha iyi.
Oğlum onları kepseni izledim, gülmekten öldüm. Freddy nerede?
Değil mi? Evet bildim ha, küfürlü müfürlü. Kahveyi döktüm bak.
Aferin kanka.
Kahveye kağıt koydum. Gıcıklık olsun diye.
Kardeşim bir daha ben de sana soracağım.
Kahve ki.
Bak geldi bak geldi. Yandı buralar.
Bili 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 bili.
Bak bakın ne gördüm yine. Doberman.
Dober.
Gel bir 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 bir.
<laughs> Pat diye geliyor başına.
Kanka Foxy pat diye gel. Chica gelemez şu an.
Bak. Gelecek gelecek gelecek.
Oğlum bu müzik ışık kapandığında geliyor sadece.
Bir ses duymadığımız için daha rahat.
Ben sana hiç duymuyorum.
Duymadı belki.
Bence altına sıçarsın.
Geldi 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 geldi.
Aa! Allah belanı versin Fox, ben senden ne çektim ya?
La bir misin be? Adam soldan yaptı.
Işık.
Sen var ya ben de.
Bu son döneme geçeceğim arkadaşlar.
Ben de.